Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bizleri ekranları başında izleyen sevgili seyirciler ve burada burnumuzun dibinde olan sevgili konuklar. Hoş geldiniz.
Şarkı Söylemek Lazım da ikinci haftada sizlerle birlikteyiz. Albümleri milyonlar satmış sanatçılarımız, daha önce hiç şarkı söylememiş ünlülerimize eşlik edecekler. Ve bu hafta eğitmenlerinin en sevilen, en bilinen yani en klasikleşmiş şarkılarını söyleyecekler sizler için.
Hangileri örneğin?
Mesela Müslüm Gürses'ten Tanrı İstemezse, mesela Yıldız Tilbe'den Sana Değer, <laughs> mesela Ümit Besen'den I Love You <laughs> ve mesela Tan'dan Neler Neler ve daha neler neler.
Neler neler neler. Evet, sevgili çiftlerimiz şarkıları değerlendirirken jüri üyeleri de puanlarıyla onları değerlendirecekler.
Ancak sizin göndereceğiniz SMS'ler çok çok büyük önem taşıyor. Neden? Çünkü jüri üyelerimizden alacakları puanlarla sizlerin göndereceği SMS'lerin ortalaması alınacak. Ve neticedeki puanlara bakılarak en düşük puanı alan çiftimiz yarışmaya veda edecek. Kazanan çiftimiz ise tam 100.000 YTL'lik büyük ödülün sahibi olacak. <laughs>